يا ديمة خير وعطاء ويمام نقاء وسخاء.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Hulasatul bahsi. Araştırmanın özeti. Ve mimma tekaddeme, geçen şeyden yetebeyyenu lena, bize açığa çıkar ki enne tefsirel işariye, tefsir-i işari için lehu, onun için vardır ma, o şey ki yueyyiduhu mineşşer'i, şeriat tarafından kendisini destekleyen şeyler olduğu bize açığa çıktı. Yani işaret tefsir şeriatı işaret tefsiri şeriat desteklemektedir anlamında. Velakin ancak durum şu ki kad dehalet aleyhi, o işaret tefsire girmiştir. Ba'du tevilatil fasideti, yanlış yorumlar girmiş, yanlış tefsirler girmiş, fasit tefsirler girmiş. Ve seleke ve izlemiş fihi, o tefsir işarede ba'dun nasi, bazı insanlar meslekel batıniyeti, batınilerin yolunu izlemiştir. Ve lem yura'u ve gözetmemişlerdir. Eşşurut elleti vada'aha el ulema'u, alimlerin koymuş olduğu şartları gözetmemişler. Ve ahazu ve başlamışlar yehbitune, hareket etmeye fihi, o tefsiri işarede habta aşva'e, rastgele körü körüne hareket etmeye başlamışlar onlar. Şimdi habta aşva gecenin körü gibi, yani rastgele körü körüne, yehbitun da hareket etmek diyelim. Bel asbaha, belki girmiş o tefsire kullu men hebbe, her esen ve debbe ve her yürüyen, yani her önüne gelen, yani her önüne gelen bu tefsire girmiş ki yetatavelu, elini uzatmış, ileri gitmiş ala kitabil Allah-u Teala kitabın üzerine. Dolayısıyla feyeteevveluhu, kitabı tefsir etmiş hasbe ma, o şeyin hasebince, keyfine göre ma yelihi, izlediği yoldaki aleyhil heva, yani hasbe ma yelil heva aleyhi, yani hevasının neyi takip etmişse ona göre tefsir etmiş. Ev yuvesvisu, yusevvisu din arkadaşlar. Yuvesvisu lehu, ya da şeytanın kendisine bihi, o şeyle verdiği şeyle vesvese verdiği şeyle tevil etmiştir Kur'an-ı Kerim'i. İşte ve yazamu, bu kişi zannetmiştir ki ennehu mine tefsiril işari, bu yaptığı şey tefsiri işaridendir. Ma ennehu, halbuki o sefahatun, saçmalıktır, dalalettir ve cehaletun ve cehalettir. Liennehu, çünkü neden cehalet, sapıklık ve dalalettir? Liennehu tahrifun li kitabillahi. O Allah-u Teala'nın kitabını tahrif etmek, saptırmaktır. Ve sulukin Yani ve sulukun liennehu tahrifun ve sulukun limeslekil batıniyeti. O el melahideti, dinsiz batınilerin yolunu izlemektir. Ve huve, bu yolda ve in lem yekun tahrifen li elfazi, her ne kadar Kur'an-ı Kerim'in lafızlarında herhangi bir değişik yapmıyorsa fe innehu tahrifun li mani, manalarını tahrif etmek, manalarını bozmaktır. Değil mi? Lafzında herhangi bir değişiklik yapmıyor ama ayeti bağlamından çıkarıyor. Ve lekad şüphesiz semi'tu ben işittim men yesteş o kimseleri ki yesteşhidu delil getiriyor bil ayetil kerimeti ayeti kerime ile şu ayeti kerime kulillahu thumme zerhum fi havdihim yel'abun de ki onu Allah indirmiştir. Sümme zerhum onları bırak fi havdihim battıkları batakta yel'abun oynamaya devam etsinler. Fi havdihim yel'abun yani battıkları batakta onlar oynaya dursunlar. Bunları ve kalakad semi'tu işittim men yesteşhüd delil getireni, neye delil getireni? Ala darureti şunun lazım olduğuna dair mülazemeti sürekli olmanın el müridi müridin li zikrillahi teala Allahu Teala'nın lafzına sürekli lazım olmanın neyle? Bilafzi Allah. Allah lafzıyla mürid lafzı müridin sürekli o lafza yapışması, sürekli devam etmesi gerektiğine dair delil getirmişler. Yani şu ayetten şöyle anlamışlar. De ki Allah deyin. De ki Allah de. Yani Allah Allah de anlamında. Şimdi Arapça bilmeyen diyecek kulillahu Allah lafzı makuli kavl olamaz. Çünkü yani bu dersten önce az önce de bu dersi çekmiştim Kevakib dersinde. Makuli kavlin arkadaşlar cümle olması lazımdır. Dolayısıyla burada takdir var yani. Ayetin takdiri yani enzelehullahu. Bunu Allah indirmiştir. Sümme zerhum. Daha sonra onlara bırak ki fi havdihim onlar bataklarında yel'abun oynaya dursunlar. Şimdi bak burada feceale hazihi lafzete bu Allah lafzını ne yapıyor? Mekulel kavli. Mekule kavli yapıyor. Yani şöyle de kul Allahu de ki Allah de yani Allah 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 de sürekli. Ve ma dera ve bilmiyor ki hazel cahilu bu cahil el gabiyu ahmak olan bu cahil enne hazi bu ayet cümletun huzife minhel haberu. Bu öyle bir cümledir ki haberi hasfe giden bir cümledir. Yani bu müptedadır. Haberi hasfe gitmiş. Yani takdir de şöyledir. Ve takdir Allahu enzeluhu. Onu Allah indirmiştir. Peki nereden biliyorsun bunu? Senin delilin nerede? Bir delili siyakil ayetil kerime, ayet-i kerimenin siyakı gelişi şu şekilde. Ve mâ kaderullâhe hakka kadrihi Yahudiler hakkında söylüyor. Ve mâ kaderullâhe hakka kadrihi o Yahudiler diyor Allah'ın kadrini hakka kadrihi gereği gibi bilmediler. Çünkü onlar izkalu çünkü onlar ne dedi? Ma enzelallahu Allah indirmemiştir. Ala beşerin bir insana, hiçbir insana ney min şeyin hiçbir şey indirmemiştir. Yani vahiy olarak.
Kul de ki men enzelel kitabellezî câe bihi Musa. De ki peki o enzelel kitabellezî Musa'nın getirdiği kitabı kim indirmiştir? De onlara. Değil mi? Sonra devamında ayetin devamında diyor hani siz onu parça parça kağıtlar haline koyup hesabınıza geleni açıklıyor. Çoğunu da gizliyorsunuz. Sizin bilmediğinizin atalarınız da bilmediği şeyler size öğretilmiştir. Devamında en sonunda da diyor ki Resulüm sen Allah de, on sonra bırak onları daldıkları batakta oynaya dursunlar. Yani onu Allah indirdi de sen onlara. Ve emsalu hâzâ takliti kesir. Bu gibi karıştırmanın, karışıklıkların, yanlışların örnekleri çoktur. Dolayısıyla felâ yenbeğî yakışmaz li ulemâil müslimîne Müslümanların alimlerine en yesmehu müsamaha etmeleri, müsaade etmeleri, müsamahakar davranmaları li emsali haulâil ceheleti. Bu cahillerin, bu gibi cahillerin cahillere müsamaha etmeleri alimlere yakışmaz. Bit tatavülü ellerini uzatmasına ala kitabı Allahu Teala'nın kitabına karşı ellerini uzatmasına alimlerin müsamaha etmesi yakışmaz. Ve bi tefsirihi ve de izin vermelerine cahillerin tefsir etmesiyle bima öyle şey ki yuhalifu zahir ayetin zahirine muhalif bir şeyle tefsir etmelerine izin vermesi yaraşmaz. Ve yucafi bu yucafi şeye bima yuhalifi atfediyorum ha. Bir tefsiri tefsir etmeleri bima o zahire muhalif bir şeyle, aykırı bir şeyle, bir de doğruya ve hakka uzak olan bir şeyle tefsir etmelerine müsaade etmemeleri lazım. Za'men minhum tabi onlar şunu zannediyor o cahiller. Yanlış olarak zanneder. Ennehu o yaptıkları şey min nev'i tefsir işari. Yaptıkları işari tefsirin bir çeşididir derler. Dolayısıyla fettefsiru lehu hududun ve şurutun. Tefsirin sınırları ve şartları vardır. Ve leyse likulli insan ve her insan için yoktur en yekule fihi o konu o tefsiri işari Kur'an hakkında demesi. Ne demesi? Bir ra'yihi görüşüyle demesi. Ev ya'bese oynaması fi nususihi Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinde bi fehmil alil o kıt anlayışıyla Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinde oynaması ve kendi görüşüyle söylemesi insan için caiz değildir. Ve lekad sadaka Şeyhülislam İbn Teymiye. İbn Teymiye Şeyhülislam doğru söylemiştir kesinlikle. Hine kâle şöyle dediğinde nisfu tabibin yufsidul ebdan ve nisfu alimin yufsidul edyan. Yani hani diyor ya yarım Doktor, yarım doktor neydi bedenden, yarım hoca dinden eder. Söz var. Bu da nisfu tabibin, yarım doktor, hani bilmeyen doktor anlamında. Yufsidül ebdan, bedenleri ifsad eder. Ve nisfu alim, yarım hoca ise, yarım alim ise yufsidül edyan, dinleri ne yapar? İfsad eder. Yani dini gider maazallah. Vallahu yekulul hak, Allah doğruyu söyler. Ve huve o yehdis sebil, doğru yola ileten odur. Garaibu tefsir. Arkadaşlar burada kalsın. Yeni bir şeye geçecek. Orası da başka bir konu olsun. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Subhanakallahumma ve bihamdike eşhedü en la ilahe illa ent estağfiruke ve etûbü ileyk.
يا ديمة خير وعطاء ويمام نقاء.